Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda sizinle beraber Roblox Lumber Tycoon 2 oynuyoruz. Ben videomu az önce çekmiştim. Hızlı olmaya çalışacağım. Az önce çektiğim video gitti. Neden? Çünkü süre kısıtının olduğunu bilmiyordum ve bundan dolayı da 10 dakikada hemen bunu size yetiştirmem lazım. Hemen anlatıyorum arkadaşlar. Burada 6 tane baltamız var. Az önce 9 olması gerekiyordu. Şimdi şuradan gidelim. Koş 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 koş, bin arabaya. Tamam, şuradan şöyle gidip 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 gidip. Hemen size dupe hilesini anlatacağım. Neden bu kadar hızlıyım? Çünkü videonun dakikalarından yani hızlıca bitirmek istiyorum. Hemen bitsin şu. Yarın ekiple 10 dakikalık bir video gelmesi gerekiyor. Lav ağacına hileyle beraber ve zombi ağacı, altın ağacına da hileli bir şekilde gitmenin ne kadar kolay olduğunu size göstereceğim. Ama lav ağacından zaten geçebilen çoğu pro kardeşimiz, helal olsun. <laughs> Ben de geçiyorum ama kolay zaten. Ama oyuna yeni başladığınız, böyle ben buradan geçtim, hep baltalarım gitti, bu hiç sevmiyorum lav ağacını falan diyorsanız size bahsedeceğim iki kişilik hileyle beraber, büyük bir ihtimal Uğur'u ararım yarın. İki kişilik hileyle beraber çok kolay bir şekilde yukarıya çıkabilirsiniz ve sizin için çok iyi olur. Şimdi hemen lav ağacına çıkıp dupe hilesini gösterdikten sonra, baltalarımız oradadır illaki. Dupe hilesini gösterdikten sonra kapatacağım. Çok yani hızlı olmaya çalışıyorum ki 10 dakikayı geçmemeliyim. Eğer 10 dakika falan geçmezse daha konuşuruz, sohbet ederiz. Arkadaşlar genellikle herkes şu köşeden kenardan gitmeyi tercih eder ama ben risk adamıyım. Şuradan ışığımızı açalım. Sen geç abi. Buradan giderseniz bence daha iyi. Çünkü duvarda size şey yapabilirler ama son düzlükte işte böyle sıkıntılarla karşılaşabilirsiniz ama yine de bir şey olmaz. Canınıza bakarsınız. Ha, bir şey yok zaten. Ondan dolayı devam edersiniz. Yani burada da ölmezsiniz. Hemen şöyle bir şey olmaz mesela. Böyle bir şey olmaz. Ama işte böyle reflekslere de ihtiyacınız var. Evet, şimdi normal lav ağaçlarına geldiğinizde aa çok sevinirsiniz falan, bunları kırarsınız ama bu arada bu baltalar yeni geldi. Hemen alın bence. Bugün bu videoyu izledikten sonra veya bu videoyu izlerken pencerenin aşağısına alın. Sonra bunları hemen alın çünkü yarın biteceğini düşünüyorum. Ve bunları hemen acilen almanız lazım. Yeni kanalım var. Ama elinizde sakın tutmayın. Arabayla gelirken arabayla atlamayın. Şöyle bir şey var. Menü yükle. İlerlemeyi yükle. Aşağı atla.
Canın bitti. Yuvayı yeniden yükle. Silin. Silinmesi lazım. Evet, silindi. Başarıyla kaydedildi. 3 dakikamız oldu şu an. Şu an hala duruyor. Bunlar kaç? 2'ye katlanıyor. 12. Pardon. Başta yanlış söylemişim. 9 demişim. Ama 12 tane olması lazım. Birazdan sayarız. Çalışma diyor. Şuradan yerimizi seçelim. Onayla dedik. Ve oluyor mu? Oluyor mu? Oluyor mu? Oluyor mu? Olması lazım. Arkadaşlar biraz hızlı yaptım. Çünkü o streslendim. Araba aşağı düşmesine ben onu frenlerim zannettim. Ama gerçekten. Bu ne? Ha, tamam. Bakalım. Arkadaşlar şimdi o zaten 12 tane var. Burada 10 tane var. Burada da 12 tane. Arkadaşlar shop'umu göstereyim size hızlıca. Base'imi göstereceğim. Arkadaşlar bu arada diyopumuz bu kadardı ve anlamışsınızdır. Orada pek konuşamadım. Çünkü çok streslendim ve orayı yapmak yeniyseniz ve ya ben yeni değilim tabii ki de. Çok önceden de yapıyordum. Bunlar nasıl alındığını siz yani biliyorsunuz. Ama bunları da stoklamam lazım. Şöyle shop'umu göstereyim size. Aynı zamanda da anlatayım. Böyle gözükecek şekilde durdurabilirsiniz videoyu. Herhangi bir şey isterseniz. Şurada gingerbread'imiz var. O pek gözükmedi. Sonra burada da tavuklarımız var. Arkadaşlar şöyle ben bunu bıraktım. Çünkü Uğur yapıyordu hep. Ben burada çok fazla şey yaptım. Bunu satın aldım birinden. Sonra arabaları. Bunu neden böyle sormayın. Burada tuvalet. Burayı falan dizayn etmeye çalıştım. Bakın şurada da ledler olduğu gibi. Evimi göstereyim bir de size. Ondan dolayı unuttum. Ve biraz kötüyüm artık. Şimdi şöyle evimi baştan sona kadar göstereyim. Buradan ağaçlarımı koyuyorum buraya. Sonra keresteleniyor. Buradan kapımızı açalım. Seni bir dışarı alabilir miyiz abi? Alalım şöyle. Kapımızı açtık. Burası girişimiz. Giriş üst kat. Burası garajımız böyle. Küçük bir yerimiz. Ve çok güzel bir dekorasyon. Ya benden çıktı tabii ama evin dizaynı falan, şu çatı, Uğur falan. Uğur onları yaptı ama bunların hepsini... Aa, şuranın ışığı mı kapalı?
Aa yok değilmiş. Az ışık veriyormuş. Ben onu yeni fark ettim mesela. Hepsini falan ben yaptım. Şurada bir teknik aksaklık oldu. Böyle projektör diyor herkes ama onlar ışık lambalarımız. Burada yatağımız var. Sonra masamız var burada. Bir tane sarı topumuz var. Biz bununla Uğur'la futbol oynuyoruz. Bence bunu siz satın alabilirsiniz. Çok ucuza satmıyorum tabii ki de. Çünkü satılmıyor bu. Burada kutulu baltalarımız var. Küçük kutulu baltalarımız var. Birkaç adet. Bunlar satılık tabii ama biraz pahalıdır kendileri. İçeride şöyle ocağımızda tahtamız var. Burada kafalarımız var. Bir tane daha kafa gelecek buraya. Sonra burada gece olunca, hazır gece olmuşken ışıklarımızı açıyoruz ve çok güzel bir görsel şölenle karşı karşıya kalıyoruz. Arkadaşlar biri gelmiş. Kim gelmiş? Tamam. Onu boş verin. Burada camımız var. Bunu devam ettirmeyi düşünüyorum ama cam fiyatları biraz pahalı. Ondan dolayı pek devam ettirmeyeceğim. Burada merdivenimiz var. Lumber Tycoon 2'ların efsaneleri zaten o merdivenin ne işe yaradığını bilir. Bilenler yoruma yazsın, bilmeyenler öğrensin. Yorumlara bakın. Herkes size yardım edecek. Ya da söyleyeyim direkt. Bir ağaç bulma taktiği ama artık prolar bulur bunu ve yorumlarda da yazar. Bilmeyenler de yoruma baksın. Evet. İşte en kötü yer burası oldu. Arkadaşlar süremiz kısıtlanıyor. Hemen burada bitirmeye çalışacağım. Evimiz böyleydi. Başka yarın 10 dakikalık bir tane daha video gelecek. Yarım saat yapmayı düşünüyordum ama yapılmıyormuş. 9 dakikada kapatırız. Bir konuşalım. Nasılsınız, iyi misiniz? Yorumlara yazın. Uzun zaman oldu. Siz ne düşünüyorsunuz? Yeni bir tane sayfa açtım. İnşallah karşınıza çıkar. Instagram'ım var. Yağız Yüksel 4531. Oradan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Takip eden bazı kişilere de ben takip edeceğim. Ve böyle de bir küçük çekilişimiz olsun. Burada kazımız var. Hemen şöyle videomu kapatmak istiyorum. Bir şöyle konuşayım. Arkadaşlar sizi çok özledim. Bunu neden sonunda söylüyorsam anlamadım. Ve uzun zaman oldu. Uzun zaman oldu. Neden? Ekibi toplamaya çalıştım. Çoğu kişi kayboldu ve bazı kişiler de parayı buldu. Sonra kaçtı.
O videoyu izliyorsa anladı kendisine. Ve ekibi toplamak için yeni kişiler buldum. Bulduktan sonra devam ettirmeye çalıştım. Yeni bilgisayar aldım demiştim zaten. Yeni dedim mi bilmiyorum, hatırlamadım ama yeni bilgisayar almaya çalıştık. Aldım. Sistemi kurdum. Sistemi burada pek gösteremem. Ondan dolayı çok uzun sürdü bunlar. 12 tane de baltamız var. Bunları alın. Kesinlikle alın. Eğer ben bunu alamadım. Çok uzun. Pardon bu arada. Bu turta baltasıymış. Hemen kapatacağım. Ben bulamadım bunu derseniz hemen beni bulabilirsiniz. Join'im açıktır. Hepinize görüşürüz. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.